Göbek gitti.
Evet.
Yani oturduğumda benim göbeğim şuraya değiyordu.
Sizi de var mı?
Şu hareket yoktu. Çorabımı giyemiyordum, mümkün değil. Şimdi çorabımı giymenin lüksünü yaşıyorum.
Şeker hastalığımız var. Karaciğerde enzimler çok yüksek. Bugün ameliyattan sonra birinci gün. Genel olarak nasılsın? Bulantı kusman var mı?
Çok çok hiçbir şeyim yok ya.
He.
Dünkü gezdiğim yerlerde ben hiçbir yerde oturayım da bir nefes alayım demedim. Ciddi söylüyorum, yürüyüşüm müthiş değişti.
İnşallah.
Acıbadem Hastanesi'nden burası herhalde 300 metre. Arada durup şöyle bir duvara yaslanıp dinleniyordum. Şimdi nasıl geldiğimi anlamıyorum.
Yürüyemiyordu.
İş yerinde çok aktif çalışabiliyorum. Çok az yiyorum, çok mutluyum.
İştah üzücü bir hayat değil mi bu?
Sabahları bir yumurta yiyorum. Yiyorum.
Spor yapmıyordunuz, spora başladınız. O çok önemli detay.
Tabii.
Çok güzel evde ağırlık çalışmaları yapıyorsunuz, kas çalışıyoruz.
Ağırlık çalışmaları yapıyorum. Koşu bandında 5 kilometre yürüyebiliyorum.
Evet.
Artık siz konuyu anladınız. Bariatrik beslenmeyi de öğrendiniz.